Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ya arkadaşlar, ben şu arkadaşta ilk başlarda oyuna başladığımda Vit'i fulllemiştim canı. Çünkü hem can veriyordu hem savunma veriyordu. Düşük levellerde can ve savunmayı zırhtan ve başka şeylerden iyice alamadığımız için ben onları şeyle almaya çalışıyordum. Yani statlarla almaya çalışıyordum. Öyle tamamlıyordum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, leveller artık şampiyon seviyesine geldi. Zırhlardan iyi savunma alabiliyoruz. Ama hasarımız nedense istediğimiz kadar artmıyor. O yüzden hasarı ne kadar arttırabilirsek o kadar kar diye bakıyoruz. O yüzden ben şimdi bütün vitleri sıfırlayacağım. Vitaliteleri, vit, vitleri sıfırlayıp Str Strength vereceğim. Strength'te eğer bir tanesi ya da iki tanesi iki şey arttırıyordu diye hatırlıyorum. Ee, iki saldırı. Şimdi onları deneyeceğiz. Bakalım ne kadar etki edecek bize diye. Onları denemeden önce de şunu şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Şunları bir toparlayalım. Şuralara koyalım. Şunun da bir tanesini alalım. Bir tanesini koyalım da yeri boş kalmasın. Sonra ha şu arkadaşları da yerine koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şunu alalım. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şuraya koyalım. Bakalım ne kadar fark yaratacak. Öncelikle şöyle yapıyoruz. Öncelikle maksimumumuz kaça çıkabiliyor ona bir bakalım. Bir de şöyle şunu yakıyoruz. üç bin on üç atsız. Ata binince de üç bin yüz on beş. üç bin yüz on beş. üç bin on üç. Ya da atla üç bin yüz on beş diye aklımızda tutalım. Attan inebiliriz. üç bin on üç, üç bin yüz on beş. İkisi zaten şöyle. Şimdi statımızı, statülerimizi açtık. Şimdi bakalım yapacağız. Şunu kap etkinlik, şunu kapattık. Şunu da çıkarttım. Dakikası gitmesin boşu boşuna. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş küsür. doksandan on çıksa seksen altı çıksa yetmiş dört eder. yetmiş dört tane var mıydı? Kaç ettik şu an?
Neyse. Canım, savunmamız ne kadar düşecek bakalım. Savunmamız <clears throat> ona da bakalım. Savunmamız da kaç oluyormuş? Şunu bir açalım, şunu bir yapalım. Savunmamız savunmamız da iki bin iki yüz altmış yedi. iki bin iki yüz altmış yedi. iki bin üç yüz ata binince de iki bin üç yüzlere mi çıkıyor? Kaçtı ya? Bir daha bakalım. Evet, ata binince iki bin üç yüz, iki bin üç yüz yirmi dokuza çıkıyormuş. Attan inince iki bin üç yüz beş oldu. Allah Allah. Benim kafam karıştı. Şu efektlerden nasıl kurtulacağız? Ya da dur bir bekleyelim mi? bin altı yüz dokuz muydu sıfır hali? Dur ya, şu bir bitsin de şu süresi ne kadardı zırhın? Zırhın süresi bir dakika. Bir dakika biraz bekleyelim bari arkadaşlar, biraz konuşma yapalım, şeye geçer falan. Tam ölçelim, tam haberimiz olsun şeylerden. Ya da kağıda yazalım ki daha garanti olsun. Kağıda yazalım. Neydi? Saldırımız. D P S'miz yani. Damage'imiz, saldırımız. Kaçtı? üç bin on üç. Atla üç bin yüz on beş. Savunmamız. Hah, canımız zaten yazıyor. Canımız en full haliyle şeyler açık falan. Canımız üç bin yedi, otuz yedi bin, yani üç bin yedi yüz, otuz yedi bin yüz seksen sekiz. Maksimum canımız bu. Bakalım şeyi sıfırladık, düşürdükten sonra canımız kaç olacak? Zırh bitmedi ya. En uzun da zırhın süresiymiş. Zırhın süresi bitsin de sıfır halimize bir bakalım. Evet. Bitmek üzere. Az kaldı. Bir dakikanın altında diyor zaten. Kalan süre bir dakikanın altında. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hı hı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hı. iki bin, iki bin yüz on iki. iki bin yüz on iki mi hakikaten ya? O kadar çok muydu? Değildi ya. iki bin yetmiş küsürdü diye hatırlıyorum. Bir de yapacağımız daha kolay bir şey var. Karaktere atıp geri gelelim bakalım kaç. Evet, karakter atınca bak iki bin yetmiş dörde düştü. Zırh etkimiz var mı? Yok. Şu anda üstümüzde bir etki var mı? Yok. Şey var. Ha. Gökyüzü şey, ee, şu anda simya, simyamız açık. iki bin yetmiş dört simyayla. Bir de zırhımızı açınca tamam. iki bin yetmiş dört düz simya. iki bin yetmiş dört düz simyalı savunma zırh artı simya. iki bin iki yüz altmış yedi zırh artı simya. Şimdi düşüreceğiz bakalım. Evet, vitalitemizi düşürüyoruz. Canımız da harbiden iyi düşüyor ya. elli sekize kadar düşürdük. Canımız üç bin, üç bin yedi yüzlere düştü. üç bin yedi yüz olur mu lan? otuz dört bin lira düştü. otuz dört bin, otuz dört bin lira düştü ya. otuz yedi bindik. Can bayağı fark ediyormuş. altmış. Ha. yetmiş iki etti. yetmiş yedi. Şunu bir kapatayım. Ay be. otuz iki bine kadar düştük.
Daha kaça kadar inebiliyor bu? Daha indirmeye gerek yok ya. Şimdi saldırımız, hasarımız ne kadar artacak ona bakacağız. Candan kıstık. Saldırıya veriyoruz arkadaşlar. doksan yapacağız. Evet. Gördüğünüz üzere saldırıyı doksan, strength'i, gücü doksana çıkardık arkadaşlar. Bu arada canımızı da arttıralım. Canımızın da vay be kırk elli bayağı can arttırıyormuş ya. yirmi altı bin düz canımız yirmi dokuz bindi. Şimdi yirmi altı bin, üç K fark var. Şeyi çalıştırırsak otuz yedi yerine kaça çıkıyor bir de ona bakalım. Canımız otuz yedi bin yüz seksen sekizdi. Aa yanasını. otuz iki bin yedi yüz yetmiş bire kadar çıkıyor. Canımız düştü. Canımız otuz yedi otuz sekiz binlerden bu kadara düştü. Canımız düştü bayağı arkadaşlar. Canımız bayağı düştü. Hem de çok düştü. Canımız bayağı düşüyormuş. Canımız bayağı düştü de. Peki umduğumuz kadar şeyimiz arttı mı? Saldırı gücümüz. Hah pardon. Şey mikrofona çarptı. Çok ses yapmamıştır umarım, rahatsız edici bir ses. D P S'miz. Canımız otuz iki bin yedi yüz. Canımız can otuz iki bin yedi yüz yetmiş bire kadar düştü. Yani beş K canımız azaldı. D P S'miz düz D P S'miz D P S'miz üç bin yüz altmış bire kadar yükseldi. Savunmamız savunmamız zırh artı simyayla iki bin yüz doksan altıya kadar düştü. Yani savunmamız ne kadar düşmüş? altmış yedi idi, doksan altı, yetmiş. yetmiş puan savunmamız düştü. Zırh artı simya. Tamam, o tolere edilebilir. yetmiş göz alınabilir. Saldırı hasarımız yüz otuz art, yüz elli, yüz elli arttı diyelim. yüz elli arttı artı. Peki ata bindiğimiz zaman ata bindiğimiz zaman saldırımız üç bin yüz altmış birdik zaten. Ata bindiğimizde de üç bin yüz altmış bir oluyor. Ata binince strimiz ekstra artmıyormuş. Strength'imiz yani. At artı arttırmıyor. üç bin yüz on beşte üç bin yüz altmış bir oluyor at üstündeki hasarımız. At üstündeki hasarımız artamıyor. Vay anasını. Hadi bakalım. Demek ki belli bir şeyden sonra at üstündeki hasar çok değişmiyormuş. Ama at üstündeki savunmamız neye çıkıyor? üç bin üç yüz üç, üç bin üç yüz altmış mıydı? üç bin üç yüz küsür bir şeydi. Şeye çıkıyor. Aynen. Attan inelim. Attan inince düz savunmamız ne oluyormuş? Düz savunmamızda, simyal düz savunmamızda üç, iki bin üç oluyormuş. iki bin yetmiş bir yerine. Evet. Yet-, iki bin yetmiş dört yerine. yetmiş düşüyormuş aynen. Bakalım D P S yeteri kadar fark ettiriyor mu? Onu şimdi yaşayıp göreceğiz. Savunmamız biraz düştü. Canımız beş K düştü. Savunmamız yetmiş düştü. Peki D P S'miz umduğumuz kadar arttı mı? Bir metine vuralım bakalım. Metinlere yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi K vuruyorduk metine. yirmi yedi K vuruyorduk. Bakalım kaç vuracağız?
Metin nerede ya? Bir tane metin bulsak da. Ha. Yine, yine yirmi yedi K vuruyoruz. At üstünde vuruş gücümüz çok değişmediği için yirmi yedi K vuruyoruz. At üstündeki D P S'miz çok değişmedi. Nedenini de söyleyelim. Çünkü at üstünde üç bin yüz on beşti, üç bin yüz altmış bir oldu. yirmi sekiz K'ya falan çıkmış. Esas farkı biz bence şeyde yakaladık. Yerdeki saldırımızda yakaladık bu D P S artışıyla. Yerdeki saldırımız üç bin on üçtü. üç bin yüz altmış bire çıktı. Düz vuruşumuz yani. Oğlum kaç yazıyorsun? Niye göstermiyor? Kaç vurduğunu niye göstermiyor? Ha otuz iki, otuz beş. Bazen öyle vuruyor, sert vuruyor, bazen böyle. Birazcık da böyle idare edelim bakalım. Birazcık da böyle deneyelim. Olmadı canımız sıkılır, canımız çok az kalır. Bosslardan kolay öldüğümüzü düşündüğümüz zaman da yapacağımız şey belli arkadaşlar. O zaman tekrardan S T R'yi minimuma indirip canımızı canımıza abanacağız. Ya da şöyle dengeli bir şey yapacağız. İkisi kaç toplamda? Oha, iyi vuruyoruz da. Şöyle bir duru düşünelim. İkisi kaç şöyle ya. Neredeydi? Ha şöyle bir açalım. Normal şunu da bir kapatalım. Strimiz doksan. Bu da on altı. Topla yüz altı eder. ikiye böl elli üç. elli üç bu, elli üç bu. İkisini de elli üçer yapıp dengeleyip hem vuruş gücümüzü hem canımızı ortalayabiliriz. Bunu elli üçe çıkarırsak elli üçe çıkarmak için otuz yedi daha eklememiz lazım. Bundan da otuz yedi çıkarırsak elli üç olur. otuz yedi çarpı iki yetmiş beş D P S düşer. Can ve savunma da artar. Öyle bir dengeli bir şey yapabilirim belki ya. Ne candan geçmiş olurum ne de saldırıdan. Öyle bir ortalama bir şey yapabilirim ya da öyle bir şey yapabilirim. Şimdilik düşünmüyorum ama şimdilik bir de böyle kalsın. Bir de böyle bir deneyelim. İleride belki öyle bir şey yapabilirim. Can savunma ve S T R'yi dengelemek için. Ay, ana aldık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere değişimleri görmüş olduk. Vit'i sıfırlayıp S T R bastık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Kafayı buraya çarptırıyoruz.